Merhaba arkadaşlar, yine bir haftayı kapattık. Altın yatırımcısı olarak yüzümüz gülüyor. Bu yükselişleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hem altın tarafında hem gümüş tarafında hem kısaca borsaya da değineceğiz. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız bizim videolarımızın daha çok izlenmesine, daha geniş kitlelere yayılmasına neden oluyor. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Kapalı çarşı gerçekten hani bir tabir var ya, altının kayışı koptu diyebiliriz arkadaşlar. Şu an için bakıyorum, gram altın bu tabela kuru dediğimiz televizyonların köşesinde gördüğünüz kur iki bin yüz üç T L. Peki kapalı çarşıda bugün gram altın nasıldı arkadaşlar? Kapalı çarşıda bugün gram altın iki bin iki yüz T L'nin hemen altındaydı. Şimdi kapalı çarşıdaki bu yükselişin özellikle e, banka kuru, bu tabela kuru dediğimiz kurdan e, ayrışmasının en önemli sebebi biliyorsunuz seçim yaklaşıyor ve bir beklenti var. İşte hem e, dolar T L kurunda hem altında. Zaten dolar T L kurunda bir artış olunca biliyorsunuz altının fiyatı, ons altının hem dolar T L ile hem de ons altınla belirleniyor. E, böylelikle gram altın hem ons altından hem de dolar T L'den besleniyor. Kapalı çarşıda dolar T L'ye olan talebinde artması, fiziki dolar T L'ye, fiziki altına da artması katmerli olarak gram altının fiyatının yükselmesine neden oluyor. İşte bu getirilen kotalar altın ithalatına talebinde fazla olmasıyla fiyatların hızla yükselmesini tetikliyor. Fakat bunun farklı sakıncaları da var. Biliyorsunuz sanırım dün Van tarafındaydı, bir yerde bir aracın bagajında altın yakalandı arkadaşlar. Böyle işte kayıt dışı, merdiven altı bir şekilde altın yakalandı. Yakalananı var, yakalanmayanı var. Böylelikle e, kaçak altın yolu da açılıyor. Fakat bir yandan da altın fiyatlarının özellikle kapalı çarşıda fiziki tarafta yükselmesi ekonomi tarafında hükümeti farklı önlemler almaya da itebilir. Bunu şu an olmasa da seçimden sonra görebiliriz. Zaten seçime şurada çok fazla bir şey kalmadı. otuz gün gibi değil mi arkadaşlar? Bugün ayın biri olduğuna göre otuz gün gibi bir süre var. Bu süre zarfında önlemlerimizi almalıyız. Bakın bir hafta on gündür e, belki daha fazla e, videolarımda hep anlatıyorum arkadaşlar. Özellikle bildiğiniz gibi Çin tatili vardı. Şubat'ın on üçünde başladı sanırım. E, bu Çin tatili A B D tarafından manipüle edilerek ons altında düşüşlere sebep olabilir. Bunu da alım fırsatı olarak değerlendirin diye arkadaşlar belki abartmayayım ama elli kere söylemişimdir. Hem videolarımın içerisinde hem de her videomda bunu tekrarlamışımdır. Umarım buraları alım fırsatı olarak değerlendirmiş, Borsada da kar realizasyonu yapmışsınızdır arkadaşlar. Bakın günlerdir söylüyorum. Borsadaki hisse senedi düzeltmelerine yakalanmayın. Portföyünüzde hisse senedi oranını maksimum yüzde yirmi beşe çekin. Kalan kısmını değerli metaller, altındı, gümüştü ve T L'ye kolay dönebileceğiniz bir miktarda döviz bulundurmanız konusunda arkadaşlar defalarca söyledim. Bunu yaptıysanız eğer bugün gerçekten kahvenizi yudumluyorsunuzdur. Yani şu anda oturmuşsunuzdur altının yükselişine, borsanın düşmüş olmasına bakıp kahvenizden tad alıyorsunuzdur. Ama bunu yapmayıp hisse senedinde kalmaya devam edip altının oranını portföyünüzde arttırmadıysanız da şu anda kara kara düşünüyorsunuzdur arkadaşlar. Yani bunda artık söyleyecek bir şey yok. Kanalımın düzenli izleyicileri benim ne demek istediğimi, neden bunların olabileceğini tek tek de anlattım. Altın neden yükselecek? Jeopolitik riskler, işte dünyadaki bütün merkez bankalarının altın stoklaması, altın çıkarma maliyetlerinin artması, işte doğuda yeni bir oluşum başlangıcı, BRICS ülkeleri, bunların hepsini tek tek videolarımda zaman zaman size açıkladım. Altın düşmeyecek, altın düşecek diyenlere gülüp geçin. Böyle videolarım var arkadaşlar. Biraz da böyle ilgi çeksin diye cazip kapaklar yapıyorum ki e, biliyorsunuz altı binin üzerinde bir abonemiz var. Bu yükselsin diye elimden geleni yapıyorum ama işte sağ olsun kanalımı izleyen pek çok arkadaşım e, beğeni yapmak, yorum yapmak ve abone olmaktan imtina ediyor. İzleyicilerimin yarısından fazlası abone olmayanlar arkadaşlar. Fakat bir beğeniyi, bir yorumu, abone olmayı çok görüyorlar. Çok önemli değil. Biz bize yeteriz. Bizimle beraber olan, kanalımı düzenli ta- takip eden arkadaşlarım umarım yararlanıyordur. Altın tarafında yükselişler devam edecek arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Bu darphane altın sertifikasında da aynı, gümüşte de aynı. Hele gümüş için söylediklerimi ben hatırlıyorum. Mutlaka siz de hatırlıyorsunuzdur. Yükselişler başladığında ons tarafında yükselişler daha hızlı olacaktır diye hep söylüyordum. Şu anda iki bin seksen beş dolar ons altın, yüzde iki, tam yüzde iki bir yükseliş var. Ama gümüş tarafına bakarsanız arkadaşlar ons gümüş yirmi üç dolar yirmi beş sent, yüzde iki nokta elli yedi bir yükseliş var arkadaşlar. Gram tarafında da yüzde üç bir yükseliş var. Altının gram tarafında yüzde iki nokta kırk bir yükseliş var. Bakın hep altını solluyor arkadaşlar. Yarım puan, bir puan altının hep üzerinde olacak yükselişleri. Böyle olmaya da devam edecek. Ben niçin söylüyordum size? Yeni portföy düzenleyecekseniz altın alın ama altından daha fazla portföyünüze gümüş alın diye söylüyordum. Darphane altın sertifikasında da yüzde bir nokta kırk yedi bir artış vardı bugün. E, yirmi dört lira yirmi kuruş darphane altın sertifikası da. Buradaki yükselişleri de altının yükselişleri devam ettiği sürece göreceğiz arkadaşlar. Ve kısa dönemli alt sat yapanlar için de darphane altın sertifikasını öneriyorum.
Çünkü burada al-sat makası yok. Sadece hisse senedi alım satımlarındaki komisyon oranında komisyon ödüyorsunuz arkadaşlar. Ons altının yükselişinin nedenlerinden biri de dolar endeksinin yüz dörtün altına inmesi ve burada kalıcı olması. Aynı zamanda A B D on yıllıklarının da dört nokta üçün altına hızla gelmesi. Şu anda dört nokta on sekizde e, buralarda düşüşler görüyoruz. Bunda etkili olan A B D tarafında gelen verilerin artık e, ekonomide soğumanın başladığını, biraz daha sıkı devam edilirse resesyona girilebileceği, aynı zamanda bankalar tarafında, A B D için söylüyorum, bankalar tarafında artık S O S verilmeye başladığını söyleyebilirim ve bunların hepsini bir araya getirdiğinizde bu hem A B D on yıllıklarında hem de dolar endeksinde bir miktar gevşemeye, dolayısıyla ons altında da yükselişlerin ivmelenmesine neden oldu. Hayırlı olsun arkadaşlar. Altın yatırımcısı için, özellikle gram altın yatırımcısı için hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Yükseliş, yükselişlerin daha da hızlanmasını bekliyoruz. Bir de isterseniz neler bekliyoruz? Bundan sonra ne olabilir? Yani en tepe seviyede nerelere kadar ulaşabiliriz? Biraz da ondan bahsedelim. E ben seçimden sonrası için hep söylediğim otuz sekiz kırk hatta kırk bandında dengelenmesini düşünüyorum dolar T L'nin. Özellikle kırk dememin sebebi e, ekonomik politikaların ancak bu kadarına müsaade edebileceği, yani bunun üzeri de olabilir ama yani bir miktar yukarı doğru hareket ardından kırklı seviyelerde dengeleme olarak görüyorum. Çünkü seçimden sonra bir yabancı sermaye girişinin olması oldukça muhtemel ve buralarda dengelenen dolar kuru da ons altının yıl sonuna kadar iki bin dört yüz dolar iki bin altı yüz dolar arasında bir yerde dengelenmesiyle birlikte gram altının yıl sonunda üç bin iki yüz üç bin beş yüz T L'lerde bir yerde yılı kapamasını bekliyorum. Tabii bunlar sadece tahmin, yatırım tavsiyesi de değil fakat kuvvetli öngörü diyelim arkadaşlar. O hep söylediğim Mart ayı geldi. Mart ayının özellikle başlangıcından itibaren önlemlerinizi alın, seçim sonrasına hazırlıklarına yapın dememin nedeni buydu arkadaşlar. Borsadaki düzeltmeler, altında, altın tarafındaki de yükselişler. Zaten iki tane argümanımız vardı. Bunların ikisi de beklentimiz doğrultusunda ilk sinyalleri verdi. Bundan sonra da böyle devam edecektir diye düşünüyorum.